Yapılan her türlü saygısızlığa şiddetle karşı çıkarım. Dün bir grup kendine taraftar diyen insan Şenol Hoca'ya çok çirkin bir şekilde hakaret ettiler. Öbür taraftan bunun böyle olacağı beklenmeyen bir şey değildi. Taraftar çok gerilmişti. Bu gerginlik sadece sahadaki sonuçlarla ilgili durum da değildi. Yönetimden ayrılan bazı isimler el altından yalan yanlış bilgiler sızdırıp camianın çok gereksiz bir şekilde gerilmesine sebep oldular. Onların belge dedikleri şeylerin bazıları bende de var. Bunları da yayınlayacağım. O zaman bakacağız Beşiktaş'a kim hizmet etmiş, kim etmemiş göreceğiz. Bunu şimdilik burada kapatıyorum. Şenol Hoca'nın da Fikret Orman'ın da bu süreci iyi yönettiğini düşünmüyorum. Bu süreç çok daha şeffaf. İkisinin bir araya gelmesi, ikisinin birlikte kameraların önüne çıkmasıyla çözülebilirdi. Daha yumuşak geçilebilirdi. Milli takımı imza attıktan sonra hoca bırakabilirdi ya da başkan ve hoca camiayı ikna ederlerse devam edebilirdi. Hepsi mümkündü. Kafayı kuma gömmek mümkün olmayan tek şey buydu. Olayları görmezden gelmek, tribünlerin nasıl gerildiğini yok saymak. Bütün bunlar ve bahsettiğim gibi bazılarının da kongre hesaplarıyla camiaya gelecek dedikoduları el altından yaymaları hepsi toplandı, buraya geldi. Bundan sonra ne olacak? Kongreye doğru bu dedikoduların çok daha fazla artacağını bildiğim için elime geçen her belgeyi kiminle ilgili, kiminle, kime yarar sağlar, kime zarar sağlar bakmadan yayınlayacağım. O yüzden belgesi olan bana göndersin. Önemli olan Beşiktaş'sa eğer geri kalan herkes teferruattır arkadaşlar. Yeri geldiğinde Şenol Hoca da teferruattır. Fikret Orman da teferruattır. Yeri geldiğinde tribün grupları da teferruattır. Beşiktaş bir bütündür çünkü. Hepsi birlikte bir güçtür.
Takım öyle ya da böyle Şampiyonlar Ligi şansını devam ettiriyor. Kagawa diye bir dünya yıldızı alınmış. İşte dün de golünü attı. Öte yandan fırsat kollayanlar, Beşiktaş'a saldırmak için fırsat kollayanlar her fırsatta zaten saldırıyor. Camia bunlara karşı kenetlenmesi gerekirken camianın içindekiler yok bana haksızlık yapıldı, vay ben işte şunu yapmıştım böyle olmuştu diyerek yaydıkları dedikodularla, sözde haber dedikleri uydurma şeylerle ortalığı iyice karıştırdılar. Yakında gerçek haber nedir? Belge nedir? Hepsine göstereceğim. Kimin de elinde belge varsa göndersin bana. Söylüyorum. Çünkü şunu biliyorum. Biri için belge yayınlarsa onu bilecek ki vay bu bunun adamı. Bunu biz kırk yıldır yaşıyoruz. O yüzden kimse bunun adamı demesin. Elinde belge varsa bana göndersin. Ama belge olsun o göndersin. Uydurma kaydırma bir şey olmasın. Beşiktaş'ın sahadaki sonuçları beni en az ilgilendiren şey. Ben yüz on altı yıllık Çınar'ın duruşuyla, huzuruyla Türkiye'ye <clears throat> her zaman örnek olduğunu biliyorum. Yine örnek olması gerektiğini biliyorum. Kim gereksiz gerginlik yarattıysa onları da Allah'a havale ediyorum. Kim kendi şahsi çıkarı için Beşiktaş'ın menfaatlerini unutup da bak şöyle bir haber vardı, uydurma kaydırma bir dedikoduyu birilerine fısıldadıysa, fısıldası, fısıldadıysa onları da Allah'a havale ediyorum. Beşiktaş taraftarı uyanık olsun. Siz, ben de buradan söyledim. Yayınlarda söyledim. Dedim ki Şenol Hoca'nın gitmesi lazım. Ama dedim kalırsa saygı göstermeliyiz. Ve kaldı hoca. O zaman saygı göstereceğiz arkadaşlar. Beşiktaş taraftarı Beşiktaş'ın hocasını, kalecisini protesto etmez. Quaresma'yı günahım kadar sevmem. Sahadaki halinden bahsediyorum. Sahadaki halini sevmem. Önünde kazık gibi duran oyuncuyu gör, üzerine top atar. Orta yapacak. elli defa geçebileceği oyuncu geçmez. Orta yapar. Sözde orta yapar. Orta sahada gelince hiç bulaşmaması gereken pozisyonlarda yirmi otuz kişi, yirmi otuz defa çalım atmaya kalkar. Tekme yer, kart görür vesaire. Sahadaki halini sevmem özetle. Ama Beşiktaş'ın forması taşırken Quaresma'ya da öyle tepki gösterilmez. Karius'a da gösterilmez.
Eleştirmek ayrı bir şey. Modern tepki göstermek ayrı bir şey. Medeni tepki. Alkışlarsın. Maç biter ıslıklarsın. Ya maç sırasında adam senin kaleni koruyor. Moralini bozuyorsun. Sahadaki oyuncular Adriano'su, Vida'sı oyunu bırakıp sana dönüp yapmayın diyor. Karus oyundan çıkmak istese kaleye gencecik Utku geçecek. Böyle bir maçta. Bunu mu istiyorsunuz arkadaşlar? Lütfen herkes akıllı olsun. Başka Beşiktaş yok. Herkes Beşiktaş'a sahip çıksın.